Hoş bulduk. Sağ olun. Allah razı olsun. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Pardon, pardon, kusura bakmayın başkanım.
Yunus Emre sen
Başlıyoruz. Kur'an-ı Kerim tilavet etmek üzere Taşbaşı Camii İmam Hatibi Ercan Efiloğlu Hoca
ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا الذين تابوا الجحيم. يخش إلا الله فعسى أولئك.
عند الله. والله لا.
Müftülüklerimizin, imamlarımızın, Kur'an kursu öğreticilerimizin, müezzinlerimizin emekleri var. Her mahallede herkesin emeği var. Çünkü orada işte önceden yapmış olduğumuz hizmetlerimizin sevaplarını göndermemize vesile olan hizmetlerdir bunlar. 4, 5, 6 yaşındaki çocuklarımızı Rabbimizin rızasına uygun olarak yetiştirmenin mekanlarıdır buralar. Ne öğretiyoruz biz çocuklarımıza orada? Önce sevgiyi öğretiyoruz. Bakınız, sevgi. Sevgi olmazsa hiçbir şey olmaz. Sevmeyi öğretiyoruz. Neyi sevecek? Rabbini sevecek, peygamberini sevecek, kitabını sevecek, annesini babasını büyüklerini sevecek, vatanını, ezanını, bayrağını sevecek. Bu muhteşem değerler, mübarek değerler. Onları sevmek lazım. Onları seven nesilleri yetiştirmek lazım. Sonra saygıyı öğretiyoruz. Büyüklere saygı nasıl gösterilir? Onu öğretiyoruz. Sadakati, dürüstlüğü öğretiyoruz. Doğruluğu öğretiyoruz. Dürüstlerden oluşan bir toplumu nasıl meydana getiririz? Bunun derdini taşıyoruz. Bu dertle 4-6 yaş Kur'an kurslarımızı açmak için mücadele ediyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tavsiyesini yerine getiriyoruz esasında hep birlikte millet olarak. Askerine bile Mehmetçik demiş Muhammed, yani Mehmetçik demek. Askerine bile Muhammed yani Mehmetçik demiş bir millet, peygamberine örnek, peygamberinin örnek ahlakına uygun bir nesil yetiştirmezse peygamberinin şefaatine nasıl nail olabilir? Bunun derdini taşıyoruz. Herkes. Hele anne babalar. Anne babalar için İdeal bir topluma nefer yetiştirmek, ideal bir toplumun peygamberine yakışır ahlaklı nesillerden oluşmasına katkı sağlamak anne babalar için ne kadar önemli. Bu yüzden biz müftülerimize çok teşekkür ediyoruz. İşte burası İl müftümüz, ilçe müftümüz, Ünye müftümüz kısa zamanda bu kadar işin, bu kadar din hizmeti, diyanet hizmetine hizmet edecek, fayda sağlayacak bu kadar güzel işlere önderlik yapmak, milletimizi, halkımızı, Ünye halkımızı adeta hayırda yarışır hale getirmek, bu çok önemli bir husus. Bütün müftülerimiz böyle bir yarış içerisinde. وَالسَّابِقُونَ السَّابِقُونَ اُولَٰئِكَ الْمُقَرَّبُونَ. Hayırda yarışanlar var ya, hayırda yarışanlar Allah'a en yakın olan onlardır buyuruyor Rabbimiz. En güzel yarış Kur'an hizmetinde yarıştır. En güzel yarış, daha fazla Kur'an kursu açalım, daha fazla gençlik merkezi açalım, daha fazla gencimize hizmet götürelim. İşte bu yarış en hayırlı yarıştır. İllerimizde, her ilimizde üniversitelerimiz var. Üniversitelerimizde 9 milyon gencimiz eğitim alıyor. Gençlerimizi sadece kendi alanları ile baş başa bırakırsak, onları İslam ahlakı ile donatmazsak, onları Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı daha yakından tanıyan gençler olarak yetiştirmez isek eksik kalır. Kendi alanlarında çok iyi olabilirler. Ama bizim medeniyetimiz noktasında bir eğitim ile onlara destek olmazsak eksik kalırlar. Bizim medeniyetimiz dünyayı ve ahireti birlikte dikkate almamızı isteyen bir medeniyettir. Dünyası için ahiretini ihmal eden, ahireti için de dünyasını ihmal eden zarardadır buyuran bir peygamberin ümmetiyiz. Bütün bu hizmetler işte bu hadis-i şerifin manasına uygun bir şekilde çalışmamızın neticesidir. Değerli kardeşlerim, Dünyayı da ihmal etmeyeceğiz, ahireti de ihmal etmeyeceğiz. Dünya ahiretin tarlasıdır. Peygamber Efendimiz öyle buyuruyor. Ebedi hayat, ahiret hayatı bizim için ebedi hayat. Dünya hayatı geçici hayat, geçici. Dünyada biz niçin bulunuyoruz? Biraz önce İl Müftümüz dedi ya, gurbete gönderildik. Hakikaten öyle. Biz burada ahirete hazırlanmak için varız. لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ. Ölümü de hayatı da yaratan Allah'tır. Niçin yarattığını şimdi bizlere anlatıyor. لِيَبْلُوَكُمْ, sizi imtihan etmek için. اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Bakalım hanginiz daha güzel işler yapıyorsunuz? Allah'ın rızasına uygun, insanlığın geleceğine, istikbaline yönelik onları medeniyetimizle buluşturmak için ya da kendi şahsi vazifelerinizi en güzel hanginiz yapıyorsunuz? İşte bununla ilgili imtihan olmak için Allah ölümü de hayatı da yarattı. İnşallah bu yaptıklarımız imtihanı kazanmamıza vesile olur. Sizlerin katkıları, hayırda yarışmanız, imtihanı kazanmanıza vesile olur inşallah. Vesiletün necat diyoruz biz. Kurtuluş vesilesi. Onun için bu vesilelere sarılmak lazım. Bu bir fırsattır. Farz-ı mahal filan camide Cuma günü kürsüden hocamız, muhterem Müslümanlar, namazdan sonra filan yerdeki bir hayır için sizlerin katkılarına ihtiyacımız var dedi. Hemen yüreğimiz atmalı. Ne güzel, bu bir vesiledir, bu bir fırsattır. Bizi hayra teşvik ediyor. Zor da yok. Gönülden, gönülden gelerek, diyelim burada yapılan 12 4-6 yaş Kur'an kursuna bir kuruşu bile nasip olsa bir Müslümanın, onun karşılığını görecek. Bunu nereden söylüyorum? Bunu da Kur'an'dan söylüyorum. فَمَنْ يَعْمَلْ estaizu billah. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ زَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Kim zerre kadar hayır işlerse onu görecektir. Rabbimizin vaadidir. Ve men ya'mel miskale zerratin şerran yara. Kim de zerre kadar kötülük işlerse onun karşılığını görecektir. Yani onun mutlaka cezası vardır, öbürünün de mükafatı vardır. Rabbim Zerre kadar bile olsa hayır işleyerek mükafatımızı artırmayı hepimize nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, ben sizlere teşekkür ediyorum. Bugün hani bir hadisi şerif var. Hiçbir gölgenin bulunmadığı o mahşer gününde Allah'ın arşının gölgesi altında gölgelendireceği insanlar vardır. Düşünebiliyor musunuz? Güneşin yeryüzüne yaklaştığı ve beyinlerin fokur fokur kaynadığı o mahşer gününü hatırlayın. Şimdi şu kadarcık güneşe dayanamıyoruz değil mi? Bir an önce bitse de işimize baksak diye haklısınız. Çünkü hakikaten insanoğlu acizdir, dayanamaz güneşe. Peki mahşer günündeki o güneş, işte orada Rabbimizin arşının gölgesi altında gölgelenmeyi hepimize nasip eylesin Rabbimiz. Orada insanları sayıyor Peygamber Efendimiz. İşte adil yönetici, adil yönetici, adil devlet başkanı, adil vali, adil kaymakam, adil müdür, neyse yöneticiler sınıfı, adil belediye başkanı. Bunlar inşallah orada gölgelenecek. Sonra kalbi camilere, mescitlere, Kur'an kurslarına, yani Allah'ın dinine hizmet eden yerlere bağlı olan insanlar. İnşallah biz bu kalp bağlılığı ile Allah'ın arşının gölgesi altında gölgelenenlerden oluruz inşallah. Bir de neşv-i nemayı, huzuru camilerde bulan gençler. O da geçiyor hadisi şerifte. Rabbimiz çoluğu, çocuğu, gençleri, huzuru, neşeyi camilerde bulan ebeveynlerden eylesin hepimizi inşallah. Anne babalardan eylesin. Bu eserleri açıyoruz bugün ve mutlu oluyoruz. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Temelinden tamamlanmasına kadar, arsasından duvarlarının örülmesine ve sınıflarının donatılmasına varıncaya kadar bir tuğla bile emeği olan kardeşlerimizden Allah razı olsun. Rabbim onların yapmış oldukları bu katkıları, bu bağışları İkra kitabek, oku bakalım kitabını denecek ya bize, hesabın kitabın kurulduğu gün, o gün Karşımıza en güzel bir şekilde çıkarsın inşallah Rabbimiz diyorum. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Katılımınızdan ve katkılarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala İlahi ya Rabbi, Diyanet hizmetlerimizin daha güzel bir şekilde yapılmasına vesile ile ya Rabbi, Kur'an kurslarımızda nice yavrularımızın Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın ahlakı ile ahlaklanmasına destek olmasını nasip eyle, nasip eyle ya Rabbi. Nice hayırlı, ahlaklı, inançlı, ibadetli, secdeli Sağ olun, sağ olun. Allah razı olsun. Hoş bulduk. Selamünaleyküm. Sağ olun. Allah razı olsun. Hoş bulduk. Sağ olun. Sağ olun. Hoş bulduk. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Bunun haricinde iki okulumuz ÇEDES projesi kapsamında bunun haricinde gençlerimizle yıl sonu programları yapıyoruz. Yıl sonunda yaptığımız faaliyetlerin değerlendirilmesi. Aynı zamanda yaz kampları yapıyoruz. Bu yıl faaliyetlerimiz bu şekilde devam ediyor. Aynı zamanda Ünye'mizi 8 bölgeye ayırdık. Her bir bölgeden sorumlu kardeşlerimiz var. Diğer gençlik koordinatörü.
Hocam gençlerden de ayda bir buluşuyoruz. Sadece gençlerin geldiği zaman zaman böyle gençlerimizin bayağı bir katılımı oluyor. Bayram sabahı gibi bir şey veriyor. Böyle katkı şeye sağlıyor bize elhamdülillah. Burası tabii hafta içinde burada Ramazan ayında hatimler okunuyor. Efendim, burada toplantı yapıyorlar hanımlar. Daha doğrusu bu binamız bizim 24 saat haftanın 7 gününde tam rentable, yani ekonomik bir şekilde kullanılıyor. Hani şey değil. Ben zaman zaman diyorum burası milletin yeri, sizin yeriniz. Yani gelin, görün, bakın. Efendim, hakikaten güzel de bir çalışma oldu.
Rabbena heb lena min ezvacina ve zürriyatina gurrata a'yunin vec'alna lil muttakine imama. Öyle mi? O maşallah.
Kimler açıkladı?
İnşallah başarılı olursunuz. Kazanırsınız inşallah.
Mühürü Rabbimin hizmeti için inşallah nasip eder.
Ne güzel. Allah razı olsun. Hadi Allah'a ısmarladık. Hayırlı günler. Dua ediyoruz.